Bir kere yerel yönetimler insan odaklı, yani düzeltiyorum, insan odaklı çalışmalı tabii ama insan sermayesinin çok kullanıldığı bir yapıdan, yani emek yoğun bir yapıdan teknoloji yoğun bir yapıya geçmeli. Bütün çalışmalarında kendisinden önce daha modernleşmiş dünya örneklerini çok yakından izlemeli. Onlardan gerekiyorsa projeler çalmalı. Bu çalmayı tabii tırnak içinde söylüyorum. Yani artık dünya küçücük bir dünya. Herkes herkesi bilebiliyor. Burada tabii teknolojilerle sağlanan bir şey. Bunlarda modellemeler yapıp kendi kentine uyan modelleri, mesela bir kıyı kenti ise bir liman nasıl olmalı, bir marina sistemi nasıl kurulmalı, efendim işte oradan bir ticaret hayat nasıl geliştirilmeli, insanlar suyla nasıl hemhal olmalı, suyu nasıl kullanmalı. Ya bakın hep hayatın içinden. Bütün bunlarda yerel yönetimler bir taraftan bunları düzenliyor olmalı. Yani insan hayatına değen her şeyi düzenliyor olmalı. Bir taraftan da o kent o güne kadar nasıl oluşmuşsa onu doğru saptayıp nasıl oluşması gerekiyorsa radikal tedbirlerle bir taraftan yok ederek bir taraftan yerine yenisini koyarak yeni bir yaşam şekli tarif etmeli.